Merhaba kanalıma hoş geldiniz. Şimdi evcilik oynayacağız. Şimdi bir mutfak şöyle indirelim. Barbie'lerimiz kanada düştü. Hemen takayım. Şöyle bir bebek belki sizde de var. Takamadım. Tamam, şöyle çok güzel bir peri bebeğimiz var. Şöyle kenara indirelim. Sonra oynarız. Şimdi burada da bir tane Barbie'miz var. Bakın şöyle bacakları alıyor. Şimdi bunu da kenara indirelim. Şimdi en önemli olan oturma koltuğu. Şöyle yapalım. Şimdi bakalım başka neler var. Şöyle alalım. Tamam. Ah. Tamam. Şimdi alalım. Aa, bir dakika, bunu çekelim şimdi kenara. Şimdi başlayacağız birazdan. Bir dakika. Ah. Tamam. Bunları şimdi böyle yapalım. Bakın ayakları gözüküyor. Bir dakika. Şimdi şöyle yapalım. Tamam. Sakin. Şöyle cici bir tabak var. Şöyle indirelim. Gözükmüyor ama bir dakika gözükecek bir şey yapalım. Bir dokunuşumuz olsa yeterli. Bebişlerim düşüyordu. Tamam. Şöyle. Ondan sonra şöyle. Bakın çok tatlı bir kaşığımız var. Tamam. Şimdi bakalım. Bakıp geleyim. Tamam. Bakın. Kalpli kalpli şöyle yakından göstereyim. Şunu da şöyle. Tamam. Hop. Hop.
Tamam. Neyse tamam. Bakın şurada bir muzumuz var. Tabii bu oyuncağın takımı değil. Ama ben yaptım takım. Tamam, her şey gördüğünüz gibi önünüzde. Şurada da bir koltuğumuz var. Biraz görünüyor. Bir dakika. Tamam. Biraz. Tamam. Şimdi gelelim. Üf, çok sıkıldım. Ne yapsam acaba? Buldum. Arkadaşımı çağırsam iyi eder. Hemen çağırayım. Koltuktaydı telefonum. Alo. Peri gelir misin? Tamam. Deniz. Gelirim. Ay yani kumsal. Bir o gelene kadar ben de bari yemek yapayım. Kek yapalım bence. İlk önce şöyle bir şey yapalım. Ballı olsun muz, kabartma tozu. Tamam, şimdi karıştırabiliriz. Şöyle tutturalım. Şöyle. Bakın tutuyor. Bekleyin. Çok heyecanlı olacak. Tut, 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 tut. Aa, ödüm koptu. Bekleyin. La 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 la. Şimdi hazır. Hop hop. Tamam, hazır. Masamıza koyalım. Tamam. Şimdi bir tane de çorba yapalım. Pışık pışık pışık.
Tamam, çorba da hazır. Şöyle yer diyelim, bir şey olmaz. Yumurta da yapalım. Şimdi başlayalım. Din don din don. Merhaba, ben kek yiyeceğim. Tamam. Bardakları da çıkaralım. Hey, biraz sohbet edelim mi? Olur, o sırada ben de kahve yapayım. Tamam. Hey, bekleyin. Aa. Tamam. Şimdi kahve pişti. Ah. Nem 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 nem. Ben seninle küstüm. Ama neden? Çünkü sen bana hiç güzel yemekler yapmadın. En sevmediğim yemekti. Yemeklerde. Tek o yemeklerin dışında keki severim. Ben gidiyorum. Ama ne ama? Birlikte çiftçilik oynayalım mı? Hı. Olur. Hadi. Muzdan pasta. Hop. Fırına at. Kapağı kapat. Yumurta yap. İçine bal koy. Na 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 na. Şimdi ye. Nam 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 nam. La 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 la. Şimdi oyun oynayalım. Olur. La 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 la. Hı hı hı. Zıplayalım. Şimdi şarkı söyleyelim. La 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 la. Şimdi şarkı söyleyelim. Çok güzel şarkı söyleriz. La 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 la. Çok güzel şarkı söyleriz. La la la. Ah, uykum geldi.
Uyumam, ben uyumam. Kanadını takmayı unutmuşsun. Eyvah, bunu herkesten gizlemeliyim. Sihirli peri dönüşümü. Ben peri adına kanadımı hazırlandım. Herkes gördü ama gizli değil. Eyvah, gördüyseniz oraya bakmayın sakın. Tamam mı? Evet, orayı kapatalım anne. Hop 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 hop. Nerede? Şimdi işimiz bitti. Kanalıma abone olmayı, zile basmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.